Evet arkadaşlar, şimdi de size e, Edremit zeytini baskı. Yani bunları biz beş litrelik şişelere yapıyoruz. Yani bunlara yuvarlama denir. Yuvarlamalara dolduracağız zeytinlerimizi. üç kaşık kaya tuzu koyuyoruz arkadaşlar bunlara. Bunları arada bir üç günde bir, beş günde bir, on günde bir çeviriyoruz arkadaşlar. Her tarafına tuz işlesin, daha lezzetli olsun diye. Onun için bunları devamlı çevirirseniz çok güzel olur. Zaten iki üç ay içinde bunlar başlar artık olmaya arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz hanım. Bak bu şekilde dolduruyoruz. Bunları. Bunlar Edremit zeytinidir arkadaşlar. Edremit zeytini baskı için biz severiz bunları. Edremit irilerinden seyrek olduğu için bu sene biraz daha da taneler büyük. Bunlardan basıyoruz. Bunlar iki üç ay sonra olur arkadaşlar. Şimdi buna dediğim gibi Edremit'e tuz koyacaksınız. üç kaşık tuz. Su koyulmuyor arkadaşlar buna. Yalnız onun için üç kaşık koyun. Çevirin, bol bol çevirin arkadaşlar. Çevirirseniz çabuk olur. Onun için sıkıntı olmaz. Ama ileride iki üç ay sonra bunlar yemeğe hazır olur. Zaten belli olur arkadaşlar. Olduğu zaman tatlanır zeytin. Acısı gider. Tatlanır. Şimdi bu zeytinler olduktan sonra yani üç ay dört ay mesela acısı gittikten sonra olduğu zaman bu şişeden çıkaracaksınız arkadaşlar bunu. Bir sereceksiniz yere. Şimdi serin biraz yıkadıktan sonra serin bunları, kurusun. Ondan sonra yağlayacaksınız bunları. Ama zeytinyağla yağlarsınız ama çiçekle, ama genelde çiçek yağı. Zeytinyağı biraz daha kalın oluyor. Çiçek yağla da yağlasanız olur. Mısır özü yağı da esas en güzeli mısır özü yağıdır. Ama mısır özü yağını yağlayacaksınız. Yeniden bunu alıp bidonlara kapatacaksınız. Ağzı kapalı olarak çıkarıp çıkarıp oradan yiyeceksiniz arkadaşlar. Evet, size afiyet olsun. Hadi bakalım, iyi günler. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.